Kim olduğunu unutan herkes bir gün kendini çocuğunda hatırlamak ister.
Buyurun efendim, yardımcı olayım.
Ha, on iki yaşında bir erkek çocuğu için kıyafet alacağım.
Tabii efendim, e, sezon indirimimiz var. Kaç bedendi?
Ha.
Affedersiniz efendim. İçeride oturmak yasak.
Tamam. Bir tane de bundan ekler misiniz? Bırakıyorum şimdi. Ee, matematik, fen, bir de sosyal bilimler kitabı alacağım.
Kaçıncı sınıf, kaçıncı sınıfa gidiyor çocuğunuz?
Altı. Altıya gidiyor oğlum. Veli'nin yaşının üç katının beş fazlası Ayşe'nin yaşına eşittir. Ayşe on yedi yaşında olduğuna göre... Ayşe on yedi yaşında olduğuna göre Veli kaç yaşındadır? O da bir şey mi? Dört. Babillerin anayasa hazırlayan ünlü hükümdarı. Biliyorum ben bunu. Hammurabi.
Ezel sonunda bir yol bulmuştu. Bir umut. Sonunda kaybettiği şeyi geri alması için.
Çocuğunuzun yanlış yaptığı şeyin üstüne gitmeyin. Bir süre onu kendi kendine bırakın.
Sonunda kendini, aslında kim olduğunu oğlunun gözlerinde görebilmesi için. Ama oğluna ulaşmak için önce babasını geçmesi gerekti.
Bunların yarısı var onda. Öbür yarısıyla da oynamaz zaten.
Takip mi ettiriyorsun beni?
Hayır, bizzat. Oyuncakçıda ne tatlıydın öyle. Ağzı da açılmış böyle. Eski bızdık Ömer bizim.
Canı istiyorum.
Ha. Fark ettim.
Benim oğlum o. Benim oğlum gibi büyüyecek.
Hayır dersem?
Bir tutam saçım yeter. Kendi kanım yeter. O da olmazsa senin yazdığın mektup bütün gerçeği açıklar.
Her şeyi hazırlamışsın.
Babasıyım ben onun. Parçam o benim.
Seni Ömer yapacak son parça. Hı? Son şansın.
Benim gibi büyüyecek. Senin gibi değil. Benim gibi bir adam olacak.
Ee, senin gibi bir adam derken Ömer gibi bir adam.
Evet.
Ezel gibi değil yani. Derdin de o zaten. Çok sevdiğinden değil. Ömer gibi olsun da sana Ömer olduğunu kanıtlasın diye.
Ezel. Görmüyor musun oğlum? Oğluna babalık yapacağın zaman çoktan geçti, bir daha da geri gelmeyecek. Aynı Ömer gibi.
Beni engellemek için yapabileceğin hiçbir şey yok Cengiz. Oğlumla beraber yaşayacağız. Burada yaşayacağız. Annemlere yakın. Ailece. Beraber ders çalışacağız burada. Baba oğul olacağız.
Baba oğul. Nasıl olacak o? Ha? Bu odayı maviye boyadın diye mi? Ha? Yanlış boy kıyafetler aldın diye mi? Kitaptan çocuk nasıl yetiştirilir okudun diye mi? Resimlerle de anlatıyor mu? Bakıp öğrendin mi iyice? Ha?
Zamanla hepsini öğreneceğim. Merak etme sen.
Şu odaya baksana bir Ezel, sen hayal mi kuruyorsun? Can bu odaya bakar bakmaz ne diyecek sen biliyor musun? Ben biliyorum. Ee, odayı sarıya boyayalım baba diyecek. Şu posterler. Şu posterlere bak diyecek. Ben büyüdüm hala çocuk muyum diyecek. Ekose çorap asla giyilmeyecek. Çünkü o hep düz çorap giyer. Masayı gayet güzel hazırlamışsın ama orada asla oturmaz. Çünkü Can mutfakta çalışır. Oğlum odasında bilgisayar yasak Ezel. Oğlum şu oyuncaklarla beş yıl önce oynuyordu. Artık kızlarla takılıyor. Hoşlandığı bir kız var. Arada benden tüyo istiyor. Oğlum. Benim oğlum başına iki yastık almadan beş yaşından beri uyumuyor. Geceleri alerjisi var, o tutuyor.
Kes. Aslında senin kim olduğunu öğrenince yüzüne bile bakmak istemeyecek.
Aslında hiçbir şey bilmiyorsun. İstersen benim dünyanın en büyük katili olduğumu söyle. Ben ona çok iyi bir babayım Ezel. Senin olamayacağın kadar. Can buraya girdiğinde ne yapacak zannediyorsun? Ha? Şöyle bir bakacak. Utanacak yeni babasından. Sonra koşa koşa bana kaçacak.
Yine alacağım yanıma. Bir daha kaçsın, bir daha alacağım.
Ne zamana kadar?
Kaçmayana kadar.
Yani senden nefret edene kadar. Taptığı babasını gözünde yıktın diye. Annesinden nefret ettirdin diye. Kendin için onun hayatını mahvettin diye. Niye Ezel ha? Niye? Sırf, sırf şu eksik, aptal, çirkin odaya sok diye mi?
Oğlumdan vazgeçmem Cengiz. İhtiyacı var bana onun.
Yapma be Ezel, senin ona var.
Var. Evet, benim de oğluma ihtiyacım var.
Zorla babası olamazsın.
Vazgeçmem. Oğlumdan vazgeçmem.
Şu odaya bir bak Ezel. Bir bak şu odaya. Ne kadar istesen de bu Can'ın odası değil, hiçbir zamanda olmayacak.
Savaşırım. En başından.
Oğlun gitti. Geri alamazsın.
Canı istiyorsan benim sana yardım etmem gerek. Ben seni ona ısındırmadan, kendi elimle yavaşça sana teslim etmeden onu kendi oğlun yapamazsın.
Kes şunu Cengiz. Niye, niye yapasın öyle bir şey?
Evet, niye? Benim Can'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun sen?
Biliyorum. Ne yazık ki biliyorum.
Niye kendi oğlumdan vazgeçeyim değil mi? Çünkü bu hayatta ondan da çok sevdiğim biri var.
Eyşan.
Eyşan. Onu geri almak için yaparım. Oğlumu veririm. Yaparım Ezel.
Oğlumun karşılığında.
Eyşan'la buluş. Ona öyle şeyler söyle ki seninle olması artık mümkün olmasın. Ona öyle şeyler yap ki, öyle bir şey bul ki artık bir araya gelmeniz imkansız olsun. Ona öyle şeyler söyle ki Ömer'le Eyşan aşkı sonunda bitsin. Yapabilir misin? Can için Eyşan'ı kendi ellerinle bana verebilir misin Ezel? Yapabilir misin?
Nasıl?
Eyşan'ın anlattığı bir hikaye var aklımda. Anlatayım mı?